Merhaba arkadaşlar, Seval'in Boncuklu İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biten 8 modelimle geldim hanımlar. Hepsi birbirinden şık, rengarenk yazmalarla bugün sizlerleyim. Tek tek modellerimi göstereceğim. Bir de en az fiyatlarını sizlere söyleyeceğim. Ne kadardan yapabilirsiniz bu tarz modelleri. Sizlere de fikir vermek istiyorum. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Sizler için keyifli bir video olur. Beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Hemen ilk modelimle başlıyorum. Evet, ilk olarak şöyle ışıl ışıl başlayalım. Bir gözümüz açılsın hanımlar. Şöyle pırıltılarla gördüğünüz gibi elma yeşili yazmaya gene elma yeşili pullar kullandım hanımlar. Şöyle modeli yakından da göstermek istiyorum. Zaten hepsinin anlatımı kanalımda mevcut. Tam netleyemedim. Evet, şimdi oldu galiba. Bakın şöyle sarkıtlı kirpiklerin ucuna bu güzel ışıl ışıl pulları geçirdim hanımlar. Bu yıl bu pullar çok modada. Baget pul olarak satılıyor. İster karışık renklerle ister sade renklerle alabileceğiniz bir pul modeli. Farklı olarak pullarda takabilirsiniz. Tam yazmanın rengi yansımıyor hanımlar. Bu arada çok tatlı bir rengi var. Evet, yakalayamadım ışıktan dolayı. Evet, bu modeli en az olarak hanımlar rahatlıkla 1200 TL'lerden yapabilirsiniz. Yani alt limit olarak bu şekilde belirtiyorum. İnanın fazlası sizlere kalmış. Bu ışıl ışıl model için gerçekten değecek bir fiyat. Şöyle genel olarak da gösteriyorum. Birinci yazmamı kenara alıp ikinci yazmamla devam ediyorum. Evet, ikinci yazmam bu şekilde hanımlar. Şöyle bir bütün olarak göstereyim. Petrol renk yazmaya tek sırada ilerleyen bol kirpikleriyle çok hoş bir model hanımlar. Hemen şöyle yakından gösteriyorum. Gene 90 santimlik yazmalarınızda da bu şekilde sade yazmalarınızda da yapabileceğiniz tam çeyizlik bir model hanımlar. Şu şekilde modelim. Oldukça dolu dolu. Zaten boncukların ve kirpiklerin şıklığında hoş bir model. Çok da tercih edilen modeller arasında bunu iki katlı olarak da çok yapıyoruz. Böyle sade olarak da çok tercih ediliyor. Fiyat bilgisine gelelim hemen hanımlar. Evet, böyle bir modeli gene en alt fiyat olarak rahatlıkla 1600 TL'lerde yapabilirsiniz hanımlar. Üst limit sizlere kalmış. Ben sadece en alt fiyat olarak yapabileceğiniz fiyatları belirtiyorum. Evet, ve de ikinci yazmamı da uğurluyorum. Şimdi üçüncü yazmayla devam edelim.
Evet, şöyle kot mavi yazmaya çok az boncukla sıralı bir model hanımlar. Bu model tam benlik diyebilirim. Ben çok seviyorum böyle hafif modelleri. Şöyle tek kanat olarak da hemen gösteriyorum. Çok da tercih edilen bir model. Yani hemen hemen her sayfada bol bol sipariş alan bir model. Bu tarz modeller çok tercih ediliyor. Daha zarif, daha kibar modelleri seviyoruz hanımlar. Evet, böyle bir modelin fiyat bilgisine gelecek olursak hanımlar, rahatlıkla en az gene 1200 TL'lerde yapabileceğiniz hoş bir model. 90 santimlik yazmalarda da kullanabileceğiniz bir model. Bakın şöyle yazmanın rengi tam yansıdı. Evet, bu modelim de bu şekildeydi. Şöyle bütün olarak da görmenizi istiyorum. Şimdi bu yazmamı da kenara alıp sıradaki dördüncü yazmayla devam edelim. Evet, dördüncü yazmamız olmazsa olmaz beyaz yazmalarımızdan hanımlar. Şöyle modelimi hemen net olarak göstermek istiyorum. Bakın. Gene kirpikler ve boncuklarla sarkıtlı model sevenler için harika bir model. İster sade yazmalarınızda, gene isterseniz küçük yazmalarınızda yaşmaklık olarak kullanabileceğiniz bir model. Şöyle bütün olarak görelim. Bu modeli de rahatlıkla en az gene 1600'lerde yapabilirsiniz hanımlar. Evet, sıradaki modelim o kadar seviliyor ki hanımlar. Bakın 2 adet yazma yaptım. Gerçekten kışın bu modelden çok da isteyen olmuştu. Çok zarif bir model. Şöyle bir tanesini bırakıp diğeriyle yakından modeli göstereyim. Şöyle oldukça zarif bir model hanımlar. Sade tek bir boncuğun verdiği şıklıkla gene sıralı bir model. Bu tarz bir modeli de rahatlıkla gene binlerde en az yapabilirsiniz. Fazlası sizlere kalmış hanımlar. Küçük yazmalara da yakışacak bir model diyorum. Sıradaki yazmama geçiyorum. Evet, sıradaki yazma benim en sevdiğim tonlarda hanımlar. Antrasit renge bayılıyorum. Antrasit boncuklarla aşırı uyumlu ve güzel oluyor. Bu da bu yıl aşırı beğenilen bir model hanımlar. Yaşmak olarak çok fazla yaptım. Büyük yazmaya da ilk defa uygulamış oldum. Sizler de dilerseniz hem büyük yazmalarınızda hem küçük yazmalarınızda tercih edeceğiniz bir model olabilir. Yapımları zaten sayfamda mevcut. Fiyat konusuna gelecek olursak hanımlar, gene bu modeli de rahatlıkla en az 1600 TL'lerde yapabilirsiniz. İki sırada ilerleyen bu hafif ve şık modeli yazmalarınızı renklendirebilirsiniz diyorum ve de son siyah yazmama geçiyorum.
Evet, eski takipçilerim bu modelimi zaten çok iyi biliyordur. Fazlasıyla yaptığım bir model hanımlar. Şöyle motiflerle renklendirdiğimiz. Gerçi bunu da çok renklendirmemişiz. Siyaha siyah gittiği için. Normalde yazmalarınıza renk renkte motiflerle yapabileceğiniz bir model. Şöyle tekrar gösteriyorum. Oldukça dolu dolu bir model hanımlar. Gene hem yaşmaklık olarak hem de böyle büyük yazmalara yapabileceğiniz bir model. Fiyat bilgisine gelecek olursak böyle bir modeli rahatlıkla en az gene 1400'lerde yapabilirsiniz. Oldukça zahmetli bir model. Şöyle gene bir bütün olarak göstereyim yazmalarımı. Evet, biten büyük emek içeren yazmalarım bu şekilde hanımlar. Sizlerin favorisi hangisi oldu? Sizler hangi modelleri denediniz? Beğeni ve yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Şöyle de bir bütün olarak alıyorum. Kullanacak olanlar müşterim inşallah iyi günlerde kullansın. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.